Birine yazıp acaba ne zaman cevap verecek diye beklemek, yaptığımız bir iyiliğin karşılığını beklemek, başkalarının bizi motive etmesini beklemek, karşımızdaki kişinin bizim düşündüğümüz gibi davranmasını beklemek. Hatta hayatın hep kolay olmasını bile bekliyoruz.
Huzur dolu zamanlar başlasın şimdi.
Hayatımız boyunca fark etmeden birçok şeyi bekliyoruz. Beklemek bazen kaçınılmazdır. Ancak neyi neden beklediğimiz çok önemlidir. Kontrolümüz dışında olan şeyleri beklemek mutluluğumuzu geleceğe erteler, hayal kırıklıklarına yol açar ve hayatımızı ağırlaştırır. Çoğumuz mutluluğu koşullara bağlarız. Şu olursa mutlu olurum. Ancak mutluluk bir şeylerin ardında saklanan bir hazine değildir ki. Onu ertelediğimizde anın güzelliklerini kaçırırız. Örneğin bir kişinin davranışlarını değiştirmesini beklemek bize sadece zaman kaybettirir. Başkalarının düşünce ve davranışlarını değiştirmesini beklemek yerine kendi tepkilerimizi şekillendirebiliriz. Diyelim ki kirada oturuyoruz ve hayalimizdeki evi almak istiyoruz. Bu çok güzel bir hedef. Ama mutluluğumuzu yalnızca o eve sahip olmaya bağlarsak evi alana kadar geçen zamanı hep eksiklik hissiyle yaşarız. Oysa o süreçte de hayatın değerini bilmek mümkündür. Hedeflerimize ulaşmaya çalışırken sürecin keyfini çıkarmak bizi daha mutlu ve huzurlu yapar. Meditasyon yaparak, nefes alarak, doğada zaman geçirerek zihnimizi sakinleştirip anı yaşamanın tadını çıkarabiliriz. Neyi, neden beklediğimizi sorgulamak, bizi yoran ve pasif hale getiren beklediğimiz şeylerden kurtulmanın ilk adımıdır. Bugün kendimize bir iyilik yapalım. Bizi ağırlaştıran beklediğimiz şeylerden özgürleşelim. Bizi yoran beklemelerimizi bir kenara bırakıp kontrolümüzde olan şeylere odaklanalım. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Huzur dolu zamanlar dilerim.